Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, kanalımıza, dersimize hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Öncelikle kanalımıza lütfen abone olun ve dersimizi de beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı da unutmayın sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum, dersime başlıyorum. Bugünkü dersimizin konusu üstün. Bir önceki dersimizde zaten harekeleri öğrenmiştik. Harekeler üç taneydi. Üstün, esre, ötre şeklinde. Bugünkü dersimizde üstünü öğreneceğiz. Evet, üstün ince harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutur. Normalde bakın harflerin hareketsiz halleri burada yazıyor. Elif, dal, zal harfleri burada mevcut. Şimdi harekeli hallerini beraber okuyalım. E, D, B, E, D, B, D, R, E, D, R, E, D, R, K, D, R, K, D, R, S, D, R, S. Devam ediyorum. Şimdi ben önceden okuyacağım. Sizler için biraz bekleyeceğim. Siz de benden sonra hemen tekrar edin. Ra, Z, K, V, R, D, V, R, A, V, Z, N, K, T, B. Bakın burada harfleri ayrı ayrı yazılışını görüyorsunuz. Burada da bitişik yazılışını görüyorsunuz. K, T, B, S, B, T. Burada yine ayrı verilmiş harfler. Burada da bitişik verilmiş. S, B, T. Bakın arkadaşlar, bu dört sırada şöyle göstereyim. Harfler ayrı ayrı ve bitişik yazılışını vermişler. Şimdi beraber okuyalım. Nezele, nezele, yedeke, yedeke, hasede, hasede, secde, Secde, şerra'a, şerra'a, fesede, fesede, nesarra, nesarra, arada, arada. Evet, alıştırmalara devam ediyorum. Harflerin üstünlü hallerini beraber okuyoruz. Bu tarafta harflerin ayrı yazılışını, bu tarafta da bitişik yazılışını okuyorum. Talebe, talebe, nezara, nezara, racea, racea, galebe, galebe, haleka, haleka, feale, feale, kefera, kefera, meake, meake, saleha, saleha, leme'a, leme'a, ceme'a, ceme'a, hamele, hamele, heleke, heleke, zahera, zahera. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bugünkü dersimizde üstünü öğrendik. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.